Belki de bir şeylerden kaçmak, bir şeyleri ifade edemediğimizde ya da bir şeyleri ifade etsem de ne olur ki dediğimizde kullandığımız bir kelime. Fark etmez. Fark etmez aslında kendini değersizleştirmenin, kendini silikleştirmenin ve kendini arka plana atmanın en büyük örneklerinden biridir. Öyle bir kelimedir ki sizi daha çok silikleştirir ve aslında varoluşunuzu gittikçe hafifletir. Değerli bir ortamda değilseniz ben düşüncelerimi ifade etsem ne olur ki? Zaten bana sorulmak için soruluyor. Fark etmez diyeceğimi zaten biliyorlar diyorsanız da doğru bir ortamda değilsiniz arkadaşlar. Çünkü bizler fark etmez kelimesinde aslında kendi fikirlerimizi, kendi düşüncelerimizi, kendi karakterimizi de geri plana atıyoruz ve her fark etmez dediğimizde kendi benliğimizi gittikçe silikleştiriyoruz. Bu yüzden değer görmediğiniz bir ortamda zaten var olmamalısınız. Fark etmez aslında fark edilebilir bir kendini değersizleştirmenin biçimidir ve sizler her fark etmez dediğinizde kendinizi daha çok ediyorsunuz. Sizin düşünceleriniz en az bir başkası kadar önemli ve sizler bir başkasının düşüncelerini kendi düşünceleriymiş gibi benimsemek zorunda değilsiniz. Aslında fark etmez kelimesini çok sık kullanmamamız gerekiyor eğer gerçekten düşünceleriniz fark etmeyecek kadar değersiz değilse.